Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bayağı enerjiyim. Çünkü artık videolarım yayınlandı. Önceki iki video yayınlamadan önce çektiğim, daha üç haftası iki haftası olan videolardı ve şimdi güncel olarak video çekiyorum. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Gerçekten sizleri özlemişim. Verdiğiniz destekten dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Ee, Fenerbahçe ile tekrardan geri döndük fakat yeni yılda yaklaşıyor. iki bin yirmi bire gireceğiz ve iki bin yirmi birde ilkten Fenerbahçe Analik olarak, Fenerbahçe Analik serisi olarak Fenerbahçe'mizin birinci olup Şampiyonlar Ligi'ne gitmesini, şampiyon olmasını ligde temenni ediyorum. <laughs> Fenerbahçe Analik için diyeceklerim bu kadar, gerçek hayat için. iki bin yirmi birde bakalım iki bin yirmiden farklı olarak ne gibi felaketler bizi bekliyor, merakla <laughs> bekliyor olacağım yani. İnşallah güzel bir yıl bizleri bekliyor olur. Zaten yılbaşı için özel bir video yapmayacağım ama yılbaşı günü de bir video gelecek. Onlara bunlardan bahsedeceğim. İnşallah siz de iyisinizdir. Artık videoya geçelim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Evet, bu videonun da bir etiketi var arkadaşlar. Bu videonun etiketi ise vura vura kıra kıra. Şampiyonluk için. Çok uzun mu oldu lan etiket? Evet, çok uzun oldu. Bu videonun etiketi vura vura olsun. Bir sonraki videonun etiketi kıra kıra olsun. Ondan sonraki videonun etiketi de şampiyonluk için ve sonraki dördüncü <laughs> videomuz için de saldır kanarya olsun. Bak, mükemmel çözdük olayı ya. Hepsini yapacağız. Evet, artık maçlara başlayalım. Gayet enerjiyim. Bu enerjimi güzel yansıtacağımı düşünüyorum ve bir Ocak'ta, daha doğrusu otuz bir Aralık'ta yeni yılda kanalda neler olacağını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorum hepiniz Fenerbahçe, e, çoğu kişi Fenerbahçe ya da maç için beni izliyorsunuz ama yepyeni videolarda geliyor olacak yeni yılda. Ama şu üç dört gün boyunca sadece Fenerbahçe analik videoları gelecek. Artık çok uzattım lafı, iki dakikadır konuşuyorum. Evet, saç baş birbirine girmiş durumda. Orman çocuğu yazan arkadaşlarımızı da gördüm. Alınmadım ama öyle <laughs> öyleyim. Gaziantep Gazişehir Spor Kulübü ile maçımız var. Gerçek hayatta mükemmel ilerliyorlar. Adamlar Beşiktaş'ı yendi, bizi yendi, Alanya'yı yendi. Bir Galatasaray'ı yenemedi. üç bir onlar yenildi. İnanılmaz. Ee, şimdi ise Gaziantep Gazişehir ile deplasmanda karşılaşıyoruz. Ve sonrasında da Trabzonspor ile maçlarımız var. Bir ilk günü başlayacak ama bu videoda transfer yapmayacağım. Önceki videonun altına birkaç arkadaşımız transferleri yazmış, bunları yapabilirsin diye. Ee, bu videonun altına da transfer önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Genç oyuncu istemişsiniz. Genç oyuncu önerilerinizi de aşağıya bırakın bakalım. Ee, bakalım neler bizi bekliyor olacak. Bayağı geniş bir transfer sezonu bizleri bekliyor olacak. Zaten bu videoda Gaziantep, Trabzon ve Trabzon üç maç yapacağız şu anda ve artık maça başlıyoruz. Evet, transfer sezonunun ilk günü açılıyor. Heyecan dorukta bize gelen teklifler olacak mı merak ediyorum. Ara transfer dönemi genellikle böyle az sayıda futbolcuya transfer olur ya olamaz diye geçer ve sezon hedefleri sezon ortası değerlendirirse. Ligi birinci kapattık. En yakın rakibimizle aramızda on puanlık bir fark var.
Yani başkanım on puan fark atmışız. Ne istiyorsun peş peşe galibiyet, ne istiyorsun bizden diyecekken hangi spor kulübündeyiz biz? Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeyiz abi. Lider etkisi var. Thiam, Serdar, Serdar Aziz hakkında şunları söyledi. Onun maçlara hazırlanma şekline büyük saygı duyuyorum. O hepimiz için bir örnek. Neyse fazla uzattık, artık maça geçelim. Evet, Filip Novak sol bek, Caner Erkin de ileride sol açık olarak oynasın demişsiniz. altmış dokuza düşüyor ama bence de böyle olması lazım. Ama bu hafta sonu güzel bir haber geldi biliyorsunuz. Perotti, Lemos. Lemos nerede? Lemos'u da alacağım hatta oyuna. Serdar Aziz yerini alayım hatta. Ee, yeni transferlerimiz olsun burada. Yeni dediğim abi altı ay geçti yeni transfer diyorum, inanılmaz. Pelkas ikinci yarıda oyuna girecek. Caner Erkin bu bunu ben de denemek istiyordum. Perotti. Ben ne diyordum abi? Laf, lafı açıyor bak. Perotti, Enner Valencia, Gustavo Sosa, Lemos. Bunlar sonunda geri geldi. Demin bir iki saydıklarım zaten vardı da. Bunlar geri geldi sonunda. Tehlikenin farkında mısınız arkadaşlar? Lig için diyorum. Deplasman formamızı giydik. Gaziantep Gazişehir maçı başlamak üzere. Hadi deplasmanda güzel bir galibiyet alalım ve Trabzon maçında güzel gidelim. İki kez iki tane Trabzon maçımız olacak bu videoda. Gerildim. Uzun zamandır bu kadar heyecanlı bir videoya girdiğimi hatırlamıyorum. Bayağı güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrardan videoya. Baş, maça geçmeden hemen önce böyle duygulandım bir. Ufak bir duygu anı yaşadım.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
Duygu moment. Gaziantep Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Hadi bakalım.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
üç puan için saldıracağız.
Why wouldn't they?
Ambargoyu koyduk zaten iki yıldır. Her videoda bahsettim bundan.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Şampiyon oluyoruz. Üçüncü sezonumuzda da şampiyon olacağız ve bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz büyük ihtimalle.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town. Decker buses lining up outside.
Ee, birinci lig yaması niye yapmadın diyenler var.
Coaches uh, carrying thousands of away supporters here too.
Arkadaşlar birinci lig yamasını bilmiyordum. Bu arada maç başladı.
And uh, all of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere.
Ben oynamıyor muyum? Ben oynuyorum, okey. <laughs> Birden benim oyun, oyun...
The match, I think, will be quite a spectacle.
Ben oynamıyormuş gibiyim, niye? Okey, ben oynuyorum. Caner Erkin topun sahibi oldu. Demin dediğim lafı tamamlayacağım şimdi. Caner Erkin topu ilerletiyor şimdi.
Oh, what a stage for players to take to here ahead of such an important game.
Caner de topu hala. Caner aşağıya doğru verdi. Maxim Sosa. Enner Valencia.
Well, a quick look at the opposition, and results really have not been good for them at all just recently.
Gökhan Gönül şimdi. Sosa pas yapıyoruz şu anda. Güzel paslaşma, goller getirir ama offside bayrağı havaya kalktı.
They haven't won at all in the last three. No, there's no hiding place, Peter.
Demin lafım yarıda kalmıştı. Birinci lig yaması yap, yap demişsiniz.
This is becoming a, a little too serious, and with the usual sound bites being bandied about, they're beginning to run out of excuses for me.
Benim bundan haberim yoktu. Birinci lig yamasını yapacağım arkadaşlar. Ee, ne zaman yaparım bilmiyorum. Yeni yılda büyük ihtimalle. Bu sezon tamamlanınca daha doğrusu.
The atmosphere to run a strain.
Birinci lig takımlarıyla da küme olayı büyük ihtimalle olacaktır.
I just hope the players can clear that before the pressure becomes unbearable, I suppose.
Küme olayına gireceğiz. Bakalım neler yaşanacak, merakla bekliyorum. Gustavo pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta pası Ozan Tufan, kontrol güzel.
Has already started.
Ozan şut, out'a çıktı. En üstteki direğe çarpıp out'a çıktı Ozan Tufan ile gole çok ama çok yaklaştık.
Good effort, he got plenty on that. It's a great effort. There was very little backup to indicate what was coming.
Fenerbahçeli taraftarlarımızı gördük sağ üst tarafta. Hızlı geçtik oraya ama Şimdi Mirallas topun sahibi olabilecek mi? Tisserand indirdi Luis Gustavo'ya doğru. Luis Gustavo verdi pasını Caner Erkin'e.
Fenerbahce have the league's best defensive record.
Caner pasını aktardı Samatta'ya. Samatta pası Luis Gustavo'ya doğru.
Through. Out to the left it goes.
Güzel orta gol getirir. Orta Valencia'nın bayağı arkasında kaldı.
In towards the middle. And that is not what he intended.
Out'a çıktı top şimdi. Tisserand kafayla indiremedi. Sosa şimdi topun kontrolünü sağladı. Pası geçmedi.
No, that's not the ball he wanted.
Maxim orada topun sahibi oldu. Junior Maranhao ileri doğru attı topu.
Forward it goes.
Lemos kafayla indiremedi. Mirallas şimdi. Mirallas. Tisserand'a çarpan top.
Get the better of his opposite number.
Luis Gustavo'da kaldı. Gustavo pası Caner Erkin'e doğru.
Luis Gustavo plays it forward.
Caner. Altta bir boşluk yaratır mıyız? Samatta verdi pası Sosa'ya doğru.
Fenerbahce have been very strong away from home.
Sosa. Sosa pasını aktardı Valencia'ya doğru.
Nothing to lose on the road.
Sağ kanattan geldik bu sefer.
Valencia gets into a good position.
Valencia verdi pası Sosa'ya.
And it's Sosa.
Sosa çekti. Luis Gustavo sever oraları. Gustavo şutunu attı. Out'a çıktı top. Çok ama çok tehlikeli geldik. Bayağı enerjiyim lan ben.
Luis Gustavo quickly realised that he could have a pop.
<laughs> Bu kadar enerjik girmiyordum aslında videolara.
Not his best.
Ama bayağı mutluyum. <laughs> Ben bunu niye sürekli diyorum bilmiyorum. Şimdi Valencia topun sahibi oldu. Kaptırdık ama.
Ginibotti tries to get it forward quickly.
Diaboci. Foster'a doğru atılan top. Lemos kafayla indirdi Ozan Tufan. Şimdi topun kontrolünü sağladı.
Given the answers.
Ozan pasını aktardı Samatta'ya doğru.
Tufan drives it forward.
Samatta pası Valencia'ya doğru. Junior Maranhao topun kontrolünü sağladı. İleri doğru atılan top şimdi. Şimdi Ozan'ın presi işe yarar mı? Yaradı. Ozan alt tarafı gördü. Valencia.
Valencia.
Valencia aşırtma bir şut ve gol! Valencia! bir sıfır öne geçiyoruz. Valencia'nın attığı şık gol ile. Taksisine bak. <laughs> bir sıfır öne geçiyoruz.
The vision wonderful, the perfect.
Burada Ozan Tufan presini bırakmadı.
Well, the goalkeeper would have helped to make his mind up on how he was going to finish it.
İyi ki bırakmadı. Baskı işe yaradı ve Valencia top. Kaleci biraz öndeydi ve onu değerlendirdik. Valencia'nın attığı gol ile bir sıfır öne geçtik. Ve otuz altıncı dakikada maç tekrardan başladı Gaziantep için.
Fenerbahce deadlock. Still a fragile lead, though.
bir sıfırlık üstünlüğümüz var.
They can't afford to sit on this.
Hadi bakalım ikinci golü bulup rahatlayalım.
To go and, and grab another goal now, Peter, if they're going to go on and secure this.
Gökhan Gönül taç atışını kullandı Valencia'ya doğru. Valencia pasını aktardı Ozan Tufan'a. Ozan pası Caner Erkin'e doğru. Olkowski orada kademede. Caner aldı topu. Caner'in pasını aktardı Samatta'ya. Samatta pası Ozan Tufan'a doğru. Ozan şutunu attı. Kaleci son anda. Parmaklarının ucuyla kurtarıyor ya. Herife bak.
Good stop. Wasn't easy.
Çıldırmalık ya. Bir jeneriklik gol atmıyoruz mu?
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Atalım mı? Bir jeneriklik golümüz yok mu ya? Maxim. Sosa'ya çarpan top. Sosa kafayla indirdi Caner Erkin'e. Caner. Samatta. Fazla adamla geliyoruz. Güzel paslaşma.
Over to the left.
Luis Gustavo şimdi. İçeri doğru orta Samatta. Kafa vuruşu. Out'a çıktı top.
No, he took the direct read it.
Samatta. Gole yaklaştığımız dakikalar ikinci golü atmamız lazım.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard.
Rahatlamamız için.
Been fouled.
Caner pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta ceza sahası. Samatta dışarı çıkardı. Valencia boş kale ama.
In a good area.
Arkasında kaldı top.
That's been levered clear.
Gökhan Gönül taç atışını kullanacak şimdi.
That'll be a
Tisserand indirdi. Zengin şimdi. Cisse dokundu topa. Hızlı bir atak şansı yakalar mıyız? Cisse. Valencia tek pasla çıktı.
right through the middle.
Offside yok ama nasıl offside?
Chana Kin gets flagged offside.
Valencia çıkacak. Sinan Gümüş oyun. Abi şu offside'a bakar mısın ya? Geçen videoda da dedim. Bize gelince milimlik offside'ları görüyorsunuz. İnanılmazsın PES. Konami'de bile bize oyun var. Düşün, görebiliyor musun?
Keeper sends it forward.
<laughs> Konami bile bize oynuyor. Ozan pasını aktardı Siste. Siste'nin pası Sinan Gümüş.
Gumuş.
Sinan çok şık çekti Sinan.
Gumuş.
İçeri doğru orta. Siste'ye doğru şık.
Poised to shoot.
Oo!
Shoots!
Aa, gol olmadı. Sinan.
Is the shot on?
Kalbim çıktı. Ne yaptığımı anlamadım be.
Oh, that's a waste. Fenerbahce can afford to simply on seeing this one out by running down the clock, I think.
Deminki pozisyon nasıl kaçar? Junior Maranhao taç atışını kullandı şimdi. İki kişi prese geldi. Uzaklaştırılamaz o top. Ozan da alamadı. Zengin.
Just a question to launch a counter.
Aman ama hakem bitir. Alo.
Play forward.
Gol yemeyiz.
Gets the ball and
Altay kalesini terk etti. Şut korner çıktı. Of. Korner.
He's pulled off a fine save.
Caner çıkacak. Perot da girecek zaten, topla buluşamayacak ama olsun.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely.
Mirallas korneri kullandı içeri doğru. Kafayla uzaklaştırdık şimdi Sinan Gümüş.
Gumuş.
Sisse'ye doğru ve maç bitti.
And there goes the final whistle.
Son saniyeler kalbime iniyordu.
Terrific contest.
Lemos böyle seviniyor.
It might have tipped either way. The margins were tiny, just enough.
bir sıfır kazandık olsun. Maçta bayağı kırılma anı vardı. Yani kalbime iniyordu ya. Uf. Hala o pozisyon dışına çıkamadım. Galatasaray berabere kalmış. Başakşehir Trabzon'u bir sıfır yenmiş ve aradaki puan farkını on ikiye çıkardık arkadaşlar. on iki puan farkı oluştu en, bize en yakın rakibimiz ile Galatasaray ile. Bu sene işler yolunda gitmiyor Trabzon'da.
A dash to the finishing line, the trophy final.
Yeni teknik direktörleri Abdullah Avcı ile beraber bir yenilmezlik serisi gerçek hayatta yaptılar ama bakalım neler olacak şu an ve maç başladı.
To our live coverage on quarter-final day. It is good to have you with us, and you can see that the atmosphere is building very nicely.
Haydi Fenerbahçe'm.
Super noise, grand level of expectation, and that is only rising as we head towards kick-off time.
Agresif bir oyun anlayışına dönelim. Marlon Xavier, Valencia. Atak yönünü değiştirdiler Abdülkadir Ömür'e doğru. Novak'la Sosa eski takımına karşı yapıyor şu anda.
A monument to the game.
Filip Novak taç atışını kullandı Caner Erkin'e doğru.
So much prestige, so much pride.
Caner. Caner güzel orta gol getirir içeri doğru. Samatta röveşata direkten döndü top. Bu, bugün ikinci bu. Bugün ikinci pozisyonumuz.
Come off, but an audacious effort.
Yani
Oh, that's fantastic improvisation he showed there.
iki bin yirminin son videolarında kırılma anları yaşıyorum ben ya.
Adjusted himself very quickly, but it's rare that they come off.
Bu sefer Samatta denedi. Ve top direkten döndü. Yusuf Sarı. Valencia sol taraftan gelecek Trabzonspor. Valencia içeri doğru orta.
He's got a run, but he's not done yet.
Herkesi geçti top. Novak uzaklaştırdı.
They didn't manage to get nearly enough into the box, and that speaks of little ambition.
Samatta. Samatta pası Pelkas'a doğru ama Flavio daha yakın. Marlon Xavier.
Because run out wide.
Pelkas pası Sosa'ya doğru.
I wouldn't want that.
Sosa içeri doğru orta.
No, well, no worrying there.
Samatta boş. Samatta kafa vuruşu. Out'a gitti top.
The outcome.
Caner Erkin'e doğru hızlı bir top. Edgar topa daha yakın olan isim.
Forward it goes.
Hoseyni.
Yes, ruffled a few feathers, but well dealt with.
Abdülkadir Ömür. Bir, bir tık daha ortada geçiyor mücadele. Gustavo topun sahibi oldu. Gustavo pası Samatta.
Loses his balance and loses the ball.
Samatta döndü. Samatta pası. Altı oynamıştım ama Sosa.
Sosa.
Thiam.
This could spell danger.
Penaltı. Penaltıyı vermedi. Pelkas. Şut. Kaleciden döndü.
The ball's come out.
Pelkas'ın şutu.
Oh, the Keeper's done ever so well. Oh, that's a sparkling save.
Burada penaltı bekledik. Sosa pasını aktardı Valencia'ya doğru.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Pen- penaltı değil mi şimdi bu ya? İnanılmazsın hakem ya. Sosa kornere kullanacak şimdi, içeri doğru kullandı Samatta'ya doğru. Olmadı. Filip Novak koşuyor. Tavares. Filip Novak'ın presi vardı, olmadı. Tavares topu kurtardı. Abdülkadir Ömür tekrar Tavares'e doğru. Tavares sağ kanattan ilerletiyor topu. Tisserand'ı da geçti.
He's got away.
Kaptanları Tisserand kademede sonunda yani. Altay Bayındır ileri doğru dikti topu. Oy, topun gidişatı çok güzeldi.
Well, defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Abdülkadir Parmak. Flavio'nun arkasına kaldı top. Araya doğru Tavares, aman aman. Tavares şut!
Finish!
Yani olmaz abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray outside.
Yani hiçbir şey yapmadı adamlar ve geldi gol attı.
The finish was actually bang on too.
Erol Bulut'un üzüntüsü ekranlara yansıyor. Burada nasıl gol yedik? Yani altıyı açtım kayar diye ama offside yok burada. Aslında müdahale de edecekmiş tam ama olmadı. Abdülkadir Ömür mü? Dokundu Yusuf Sarı. Tavares. Tavares topun sahibi. Bu arada altta bir boşluk oluştu. Ne yapmayın ama bunu. Abdülkadir Ömür giriyor.
He gets past his man.
Abdülkadir'de hala top. Kaydık, şut.
For it. It's there!
Yani çıldıracağım.
One nine through Butter. They have done it again.
Gerçekten çıldıracağım. iki sıfır oldu ya. Böyle seviniyorlar.
Even some of the opposing fans are clapping that.
Abicim daha durun, rövanşı var bunun da yani.
You just have to appreciate it. You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
Abdülkadir Ömür.
He chose placement instead and delivered a peach.
Sinirden şu anda var ya. Böyle yolasım var kendimi. Zaten uzadı sakallarda. Böyle yolacağım kendimi yani. Burada kay yani Gustavo yetişemedi. İlerler diye Tisserand'la kaydık ama gol gelmedi. İnanın yani gol oldu işte. Kafa gitti bende ya. Arda arda goller geliyor. Trabzonspor'dan Samatta'nın vuruşuyla mücadele başladı tekrardan.
Trabzonspor get a two-goal lead, and things should be comfortable from here.
altı yedi dakika önce daha yeni gol yemiştik. Maçta yapalım hemen.
Complication.
Forma num- numaralarını düzenleyelim. Samatta, Novak pasını aktardı Perotti'ye doğru.
The sort of defending that is going to upset the opposition.
Perotti şimdi.
It's a winning counter change.
Perotti içeri doğru orta Thiam'a doğru. Thiam kafa vuruşu avuta çıktı.
Well, the press to beat it!
Bu arada hepsi ölmüş ya.
No, he couldn't find the finish.
Bütün oyuncuları değiştireceğim şu an. Tisserand kafayla indirdi. Cisse. Sosa.
Sosa.
Pasını aktardı Thiam'a doğru. Thiam öldüm biliyorum ama dayan gülüm. Dayan gülüm.
Oh, that's nice.
Hadi Thiam. Ozan Tufan'a doğru Ozan.
Chance!
Ozan deriye çıkardı Gökhan Gönül. Orta gol getirir. Orta Cisse kafa vuruşu avuta çıktı top. Ya ben olsam orada gol atarım ya.
And somehow he managed to miss it.
Abi beni koy oraya. Zaten bir doksan beş boyum var. Banko gol atarım ya. Pası Ozan Tufan'a doğru Ozan.
Could be thinking about a shot here.
İçeri doğru orta Cisse vur kafayı.
In with a header!
Abi niye atamıyorsunuz?
By that A more than decent attempt, Peter.
Ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Vallahi ne yapacağımı şaşırdım. Uzun süredir yenilgi almıyorduk.
And time is up.
Evet, böyle yıkıldık. Yani bizim oynadığımız mücadelede Trabzonspor galip geldi.
Government territory, but all is not lost. They will have to it down in the second leg home.
Ama rövanşı var bu maçın. Ve Kadıköy'ün o muazzam atmosferinde haydi alacağız.
Well, this is the truly
Şu atmosfere bakar mısın ya?
Score
Of bu abi.
We
Yeminimizi ediyoruz.
when even the most
Alacağız bu maçı, alacağız. Bak bak arkadaki taraftarlara bak. Hadi bakalım. Samatta'nın vuruşu, mücadele başladı. Yani içeri doğru ortaladı. Samatta'ya doğru seken top Kamp'ı indirdi. Nwakaeme bugün on birde. Vitor Hugo, Marlon Xavier, Diabate bazı oyuncularını dinlendirmiş gözüküyor.
be some reaction
Gökhan Gönül'ün yaptığı hareket faulleri iki sıfır mağlubiyetin rövanşında derken Diabate'ye doğru atılan top sol kanattan geldiler. Diabate içeri doğru orta, Afobe'ye doğru Tisserand bıraktı.
Too much distance on that.
Out'a çıkıyor top. Ama Marlon Xavier topun sahibi.
But that won't get through.
Mert Hakan pres yaptı ve topun sahibi oldu şimdi.
Oh, real danger here.
Mert Hakan girdi. Mert Hakan içeri doğru Samatta kafa vuruşu kaleciden döndü, sonrasına uzaklaştırdılar.
It's anyone's ball.
Nwakaeme şimdi. Abdülkadir Ömür, Filip Novak daha yakın. Tisserand, Gustavo pasını aktardı şimdi Caner Erkin.
And here's Erkin.
Caner Kampi topun sahibi oldu. Filip Novak'ın presi işe yaradı. Caner Erkin şimdi.
Ball, who's going to get there?
Caner topu tuttu. Samatta'ya doğru Samatta. Samatta pasını aktardı. Mert Hakan yandaşa doğru.
Slip it forward.
Mert Hakan koşuyor. Kaleci kalesinden çıkmadı.
Through the middle.
Mert Hakan al o topu. Almadan dönme. Mert Hakan aldı. Şutunu attı. Kaleciden döndü. Mert Hakan Yandaş.
He's pulled off a fine save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Abi onu da atamayacaksan yani. Koşmasaydın keşke be. İçeri doğru orta. Tek yumruk.
Good save.
Mert Hakan yandaşa doğru atılan top.
Played out to the right.
Mert Hakan pasını aktardı Pelkas'a doğru. Pelkas önü biraz boş.
He's through. Now is he in?
Pelkas girdi. Pelkas şut. Out'a çıktı top.
A potential goal of the season contender, if only.
Pelkas golü atar diye düşündüm ama bir gol bulur muyuz?
Well, at least the crowd are hoists it forward.
Mert Hakan Samatta'ya doğru. Samatta pasını aktardı Caner Erkin.
Now it's Erkin.
Caner Joao Pereira ile beraber şimdi Pelkas.
Caner Erkin, he's onside.
Maç bitmek üzere ilk yarısı.
Oh, good take in a good area.
Samatta topu kurtardı pası. Offside yok Caner.
Now it's Erkin.
İçeri doğru orta Pelkas kontrol. Pelkas şut ve gol! Bu kadar. ellinci dakikada <laughs> gol geliyor. Pelkas'ın attığı gol ile bir sıfır öne geçiyoruz. Bu kadar. Şarkıyı dinleyin, şarkıyı. <laughs>
Great reactions inside goal.
Oy.
He just saw what was on.
Burada gerçekten savaştık ve kazandık yani şu golü.
Well error here.
bir sıfır öne geçiyoruz Kadıköy'de.
To take a risk, as cunning as it comes.
Çok güzel oldu ya. Samatta.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Samatta topu bırakmadı. Samatta da topu hala. Mert Hakan yandaşı doğru. Mert Hakan ceza sahasında. Mert Hakan, Marlon Xavier araya girdi.
Oh, that's a fine challenge.
Kamp şimdi. Taç atışı bizim oldu. Gökhan kullandı. Sosa şimdi. Sosa pası Luis Gustavo'ya doğru. Gustavo.
And it's Luis Gustavo.
Şık sıyrıldı Luis Gustavo. Gustavo şut.
Luis Gustavo!
Güzel. Güzel güzel.
It's off target and by quite a way.
Enti. <laughs> Güzel.
If he sacrifices some power, Apologies that he should have come up with something better there.
Nice try kardeşim benim. Luis Gustavo verdi pasını Samatta'ya doğru.
Uh, was too timid to make it through the defence.
Samatta pasını aktardı Caner Erkin'e.
To make noted and, and improved upon, I'm sure.
Sol kanattan geldik Caner. Caner içeri doğru orta. Samatta'nın kafası out'a çıktı. Atak yönünü Caner Erkin'e doğru çevirdi.
Out to the wing.
Caner Erkin içerisi boş şu anda.
Erkin.
Caner faul mü? Hakem bir koştu. Faul verecek sandım ama vermedi.
This is exactly the approach they have to take now, Peter.
Korneri aldık bu arada. Samatta çıkacak.
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Cisse oyuna girecek. yetmiş altıncı dakika ne ara oldu yetmiş altıncı dakika.
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Sosa korneri kullandı şimdi içeri doğru Caner Erkin'e.
Well, there's no two ways about it.
Caner kafa yükseldi olmadı.
This is what they have to do.
Uzaklaştırılmaya çalışılıyor top. Sosa indirdi. Luis Gustavo. Gustavo şut şansı yerde kaldı.
Crunching tackle.
Devam dedi. Bu da yani hakem artık vereceğim mi faullerimizi? Gökhan Gönül'e doğru atılan top. Gökhan.
Okan Koru.
Gökhan'ın pası Mert Hakan. İçeri doğru orta Cisse'ye doğru herkesi geçti top. Caner Erkin koştu ama. Mert Hakan çıkacak.
Fenerbahce are actually displaying tremendous fighting spirit.
Perotti oyuna girecek. Son saniyelere doğru giriyoruz artık.
There's a that will annoy the manager.
Gustavo kafayla indirdi.
They're making themselves too predictable now.
Pelkas şimdi. Son saniyeler. Pelkas pasını aktardı Perotti'ye doğru.
Final seconds. This has to be it.
Perotti ceza sahası, vuramadık. Vuramadık. Uğurcan Çakır ileri doğru attı topu.
Fenerbahce have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
Abi hayır, olamaz. Kampi uzaklaştırılmaya çalışıldı.
That's it. They are out. Winners, but only up to a point.
Bu kadar mücadeleye ama bu kadar mücadele ettik.
Yes, they proved too great to hold back. Their victory is a mere consolation.
Oldu mu bu? Aman canım ya, zaten Ziraat Türkiye Kupası büyük bizim bizim klasmanımız değil yani. <laughs> Biz ne yapacağız Türkiye Ziraat Kupası'nda şampiyon olunca sanki ne oluyor? Zarardan başka bir şey değildi bizim için. Güzel oldu. Yolumuza devam edeceğiz. Alanyaspor'la maçımız var ama bunlar bir sonraki videoda olacak. Bu videodan bu kadarlık arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Maalesef Ziraat Türkiye Kupası'na veda ettik ama ligdeki Şampiyonlar Ligi'nin ligdeki şampiyonluğumuzu yapıp Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz zaten. Ee, on iki puan fark atmıştık. Alanyaspor'la maçımız var şimdi ve bu videodan bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve bay bay. <laughs> Ne yapacağımı bilemedim. Bay bay arkadaşlar.